Anıtkabir hakkında az bilinen 5 bilgi. 1. Aslanlı yolun girişindeki sağ ve soldaki kadın ve erkek heykellerinin boylarının aynı olması kadın erkek eşitliğini simgeler. Erkek heykellerden birisi Anadolu köylüsü, birisi çağdaş Türk erkeği, diğeri ise Türk askeridir ve hepsinin yüzünde yas vardır. 2. Anıtkabir'in inşaatında tam 32 farklı şehirden taş kullanıldı. Burası sadece bir anıt değil, adeta bir Türkiye haritası. 3. TBMM'nin mozoleye uzaklığı 1920 metredir. Bu sayı meclisin kurulma tarihidir. 4. Anıtın mimarları Emin Onat ve doçent Orhan Arda'dır. Bilinenin aksine Türk mimarisi kullanılmıştır. Yapının her yerinde Orhun yazıtları, Türk motifleri bulunur. Selçuklu taş işçiliğinin testere dişi bordürleri bulunmaktadır. Anıtın bulunduğu Rasattepe için Atatürk, "Burası ne kadar güzel anıt yeridir" demesinin ardından Ankara'nın tam merkezi olan ve tüm şehirden görülebilen yere inşaat başlamıştır. Etraftaki ağaçlar bilinçli olarak bodur, yani kısa seçilmiştir. Çünkü anıt ağaçlar uzasa bile şehrin her yerinden görünmelidir. Bu dev yapının sadece 800 metre ötesinde bir yerde her sabah Anıtkabir'e karşı kahveni içebilirsin. Maltepe 2000 Hotel seni bekliyor.